Herkes yasını farklı yaşıyor. Evine giremeyen var. Ben ilk günden beri evime giriyorum. Evimdeki anılarımda mutluyum. Burayı göremek istemeyen var. Kartay, herkes yasını kendince farklı yaşıyor. Ben burada eşimle kızıma kendimi yakın hissettim. Şu an sanki onlarlayım gibi hissediyorum. Bu geceyi de burada geçirmek istedim. Bir sene önce bu gece onlar buradaydı. Bu gece de ben buradayım. Bu acı hiç bitmeyecek. Olması gereken, verilmesi gereken mahkeme kararı verilmesiyle birlikte omuzlarımızdaki yük hafifledi ama kalkmadı. Hiçbir zaman da kalkmayacak. Her geçen gün üstüne kat be kat koya koya gidiyor. Az önce Sayın Başkanımın dediği gibi bu davanın takipçisiyiz. Bizim başka yapacak bir şeyimiz kalmadı. Kim burada bulaştıysa, kim bu işte parmağı varsa takipçisiyiz. Sağ olsun dostlarımız bizi yalnız bırakmıyor. Bolu halkı bizi yalnız bırakmıyor. Türkiye bizi yalnız bırakmıyor. Çünkü buradan emsal bir karar çıktı. Hukuka olan güvenimiz bir kez daha yenilenmiş oldu. Ve bu sayede belki birçok canlar kurtuldu. Olaylar olmadığı için farkında değiliz. Dilovası'nda bir felaket yaşadık. Burada çıkan emsal karar sayesinde gerekli kurumlardaki tüm yetkililer, bu olayla ilgili olan, işletmedeki tüm yetkililer alınarak olası kastan iddianame hazırlanarak davası açıldı. Bir tane emsal karar bile, yani iyiliğin kazandığı bir tane emsal karar bile ülkede birçok şeyi değiştirebiliyor. Bu çıkan kararla bizim canlarımız geri dönmedi. Ama belki yeni canların yitmesine, gitmesine engel oldu. Ama biz hala evimize gittiğimiz zaman boş eve gidiyoruz. Karımıza kızımıza sarılamıyoruz. Ve bizi en çok yaralayan da bu emsal karardan haricinde savcılığın tutumu. Olası kastan açmış oldukları iddianameyi ne olduğunu anlamadığımız bir şekilde ne oldu? Orada bir şey oldu ki tüm deliller, tüm şahitler, tüm videolar, tüm görüntüler aleyhlerine olmasına rağmen yönetim kurulunun ve sıralı müdürlerin bir anda olası kastan bilinçli taksire düşmesi için kimse mütalaa istemezken mütalaa verdiler. Ne oldu da karar çıktıktan sonra, olması gereken karar çıktıktan sonra İstinaf Mahkemesi bizzat giderek Bolu halkı ve kamuoyu adına indirim istemişler. Bolu halkı adına veya kamuoyu adına istemeyi kendinizde yetki nasıl buluyorsunuz? Siz kimsiniz? Biziz kamuoyu. Bolu halkı biziz. Bolu'ya çıkalım, soralım bakalım. Bu davada indirim isteyen var mıymış?
Ne olduğunu anlamadığım bir şekilde savcının tutumu bizi yaraladı. Ama az önce başkanım da dediği gibi bu karara dokunan yanar. Nasıl yanar? 78 kişinin ailelerinin ahı var. 78 kişi canın ahı var. O yüzden tüm hissiyatımızla elimizden geleni her zaman yapacağız. Bizim o 78 cana borcumuz var. Buradan zamanı girip göçüp gittiğimiz zaman orada onların yüzlerine bakabilmemiz lazım. Ben tüm dostlarımıza, tüm Bolu halkına, tüm Türkiye'ye teşekkürü bir borç biliyorum bize vermiş oldukları desteklerden dolayı. Çünkü biz onlar için, onların canları için mücadele veriyoruz artık. Bizim canlarımız gitti, başkasının canı gitmesin diye.